Arkadaşlar bugünkü e, bu etkinliğimize hoş geldiniz. Sulu boya, kozalak var, bir de makas, bir de yapıştırıcı, bir de pimpon topu, bir de bir kağıt turuncu, turuncu kağıt, bir de gözlerimi, bir de bir mavi kalem silgili.
Evet. Şimdi ne yapacağız kozalağı?
Şöyle boyayacağız.
Hangi renge boyayacağız?
Sarıya.
Evet. Sarı renge boyadıktan sonra ne yapacağız? Kurumasını bekleyeceğiz.
Sonra ve kurumasını bekleyeceğiz.
Tabii ki. Ondan sonra sallanan gözlerimizi pimpon topuna yapıştıracağız.
Evet.
Sonra da turuncu kağıttan e, civcivin burnu ve ayaklarını yapıp onu da yapıştırıcıyla yapıştırdıktan sonra etkinliğimizi bitireceğiz değil mi kızım?
Ha. Ha. Evet.
Evet. Hadi o zaman boyamaya başlıyoruz değil mi? El salla.
See you.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar kozalağımızı boyadık şimdi.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi de yapacağız.
Ee, pimpon topuna gözleri yapıştıracağız.
Evet.
Burnunu ve ayaklarını çizip ondan sonra yapıştıracağız. Hadi bakalım.
Ne yapacağız?
Hadi el salla.
See you.
See you later.
Arkadaşlar burnunu ve ayaklarını kestik. Şimdi de burnunu ve ayaklarını yapacağız. Turuncu kartonda.
Evet, aferin. Bak burada değil mi kızım bak. Ayaklarını yaptık. Burnunu kestik. Şimdi pimpon topunu.
Baba ben biraz.
Evet, Barbie'ler. Evet, gördün mü? Bak buradan da kestik arkadaşlar. Şimdi de e, yapıştırma kısmına geçeceğiz.
Yapıştırı, yapıştırıcı verin bana.
Kes. Tamam kızım. Sana verdim. Al.
Arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik.
Neler yaptık?
Cibinin kapısını. Bir de civcivin vücudunu, bir de civcivin ayağını.
Evet ama sen devirdin.
Ama durmuyor arkadaşlar.
Öyle mi? Ama durabilir. Çünkü yapıştırdık. Evet arkadaşlar, deneyimiz bu kadar. Etkinliğimiz burada son buldu. Şimdi yapışma süreci var kafasının ve e, gözlerinin.
Evet.
Şimdilik bu kadar. Bir etkinlik ve deneyimizin sonuna geldik. Her güne bir deney ve etkinlik parolasıyla devam ediyoruz.
Evet. Bye bye.
See you.
See you later.